Arkadaşlar bugün 21 Temmuz ve yeni bir derse başlıyoruz. Ceza muhakemesi şartlarına başlıyoruz. Hocamız Sayın Sinan Altunç da bugün bizimle beraber ve zaman zaman da derslerimizde Ayşe Hoca'yı, Hande Hoca'yı ağırlamak istiyoruz. Böylece fikirlerin çatışmasına hakikat daha iyi ortaya çıkarmış. Birlikte sizleri daha iyi eğitmek istiyoruz. Şimdi önce ceza muhakemesi şartlarına başlamadan evvel soruşturmanın nasıl başladığını bir defa daha hatırlayalım. Bir suçun öncesi var. Suç öncesinde devletin önleyici yetkileri var. Ve bu önleme yetkileri kapsamında da ceza muhakemesi hukukuna da tesiri olan bazı önleyici işlemler yapılabiliyor. Durdurma, önlem araması ve iletişimin denetlenmesi gibi tedbirler önleme amaçlı uygulanabiliyor. Fakat bir suçun işlenmesiyle birlikte başlangıç şüphesi ortaya çıktığı hallerde ceza soruşturması başlıyor. Ceza soruşturmasının başlamasında Ceza Muhakemesi Kanunu 160. Birinci fıkrasında gördüğümüz bir suç işlendiği izlenimini veren hal sıradan bir vatandaş tarafından algılandığı takdirde eğer o sıradan vatandaş suç işlenmiştir diye düşünebiliyorsa başlangıç şüphesi ortaya çıkıyor. Başlangıç şüphesiyle birlikte de Cumhuriyet Savcısının araştırma mecburiyeti doğuyor. Buna araştırma mecburiyeti diyoruz. Fakat biraz sonra da kamu davasının mecburiliği ilkesi ortaya çıkacak. Yeterli şüphe doğmuşsa Cumhuriyet Savcısının iddianame düzenleyerek kamu davasını açılması için girişimde bulunması. Yani araştırma mecburiyeti her zaman var. Fakat kamu davasının açılması mecburiyetinin istisnaları var. Şimdi bu girişi yaptıktan sonra ceza muhakemesi şartlarını ele alalım. Ceza muhakemesi şartı dediğimiz vakit bir takım şartlar soruşturmayı başlatıyor ya da başlatmıyor. Bir takım şartlar ise kovuşturma ile ilgili. Yani ceza muhakemesi şartı dediğimiz vakit soruşturma açılmasını gerektiren veya engelleyen bazı sebepler var. Bir de kovuşturma açılmasını gerektiren veya engelleyen sebepler var ki bugün bunları ele alacağız size ve kavram ceza muhakemesi şartı kavramı.
Şart kelimesi olmazsa olmazı ifade ediyor. Sine qua non anlamında. Eğer bir şart oluşmazsa o işlem yapılamıyor. Buna ceza muhakemesi şartı adını veriyoruz. Fakat bazı şartlar ilerlemek için gerekli, bazıları ise engel teşkil ediyor. Bu nedenle ceza muhakemesi şartı veya engeli ayrımı da yapabilirsiniz. Ceza muhakemesi şart ve engellerinden en önemlisi şikayet. Şikayet çifte karakterli bir işlem. Bazı hallerde ceza hukukunu ilgilendiriyor doğrudan doğruya maddi ceza hukukunu. Bazı hallerde de ceza muhakemesi hukukunu ilgilendiriyor. 73. maddeye bakalım şimdi. Ceza Muhakemesi Kanunu 73'ü. Ceza Kanunu 73. maddesinde şikayeti düzenliyor. Açıklamayla başlayalım istersen şikayet konusu.
Evet, şimdi Türk Ceza Kanunu 73. maddesi şikayetten söz ediyor. Madde başlığı soruşturması ve kovuşturulması şikayete bağlı suçlar şeklinde. Aslında madde başlığı sizi yanıltmasın. Sanki suçlardan bahsedecekmiş gibi bir başlık koymuşlar. Fakat aslında burada şikayet müessesesi ele alınıyor ve hocamızın dediği gibi şikayet müessesesi söz konusu olduğu zaman soruşturulması ve kovuşturulması şikayete bağlı olmaktan söz ediliyor. Yani bir suç şikayete tabi ise, ki birazdan bahsedeceğiz ya da hatırlatacağız aslında, ceza genel derslerinde gördüğünüz konu bu. Sadece kovuşturma şartı değil, çoğu zaman soruşturma ve kovuşturma şartı olarak beraber anılıyor. Şimdi tabii şöyle bir ön bilgi vermekte fayda var. Şikayet koşulu, şikayet şartı her suç bakımından aranan bir şart değil. Hatta ve hatta suç tiplerine baktığımız zaman azınlıkta kalan suçlarda şikayet şartının söz konusu olduğunu görüyoruz. Çoğu zaman çoğu suç resen soruşturulan ve kovuşturulan suç olarak adlandırılıyor. Dolayısıyla bilhassa CMK 158'de düzenlenen şikayet ve ihbar kavramlarını hatırlatmak isterim. Şikayet ve ihbar dendiğinde özellikle Soruşturulması ve kovuşturulması şikayete bağlı olan suçlar bakımından şikayeti kullanıyoruz. Fakat resen soruşturulan ve kovuşturulan suçlar bakımından ise ihbar veya suç duyurusu kavramını kullanmayı tercih ediyoruz. Ama uygulamada zaman zaman işte suçtan zarar gören kişinin de müşteki yani şikayetçi sıfatını aldığı görülüyor. Ama teknik anlamda ikisi farklı kavramlar. Şimdi baktığımız zaman şikayet neden var? Neden bazı suçlar şikayet tabi? Şikayetin gayesi nedir? Bunları kısaca çok da şey yapmadan görelim. Bir kere her suçun şikayete tabi olmadığını gördük. Neden her suç şikayete tabi değil? Neden bazı suçlar şikayete tabi? Özellikle kanun koyucu hafif olan, yani kamu bakımından, toplum bakımından zararı veyahut da yarattığı tehlikenin çok olmadığı suçlar bakımından şikayet şartını arıyor. Yani her suç işlendiğinde doğrudan doğruya kendiliğinden o ceza adalet sisteminin çarklarının harekete geçmesini istemiyor. Neden? Çünkü birçok hafif suç toplum içerisinde çok da fazla zarar yaratmıyor. Çoğu zaman sadece mağdurla fail arasındaki bir anlaşmazlık söz konusu oluyor. Dolayısıyla bu gibi hallerde mağdurun, suçtan zarar görenin iradesi ön plana çıkıyor veya suçtan zarar gören istemezse, bu yönde irade göstermezse bu suçla ilgili ceza adalet sistemi harekete geçmiyor. Böylelikle de tabii yargının yükü belli ölçüde hafifletilmeye çalışılıyor. Ama bizim hukukumuzda, Türk Ceza Kanunumuzda özellikle sadece böyle hafif suçlar değil, bazı hallerde ağır olduğunu bildiğimiz suç ya da suçlar bakımından da bunu görüyoruz. Bunun en güzel örneği, yani suçun kendisi güzel değil ama örnek olarak güzel örnek, cinsel saldırı suçu. Ceza Kanunu 102. maddesinin 1. fıkrasına baktığımız zaman basit cinsel saldırı olarak adlandırılan suçun, ki ağır bir suç, eski ceza özel dersimizden belki hatırlarsınız, eskiden eski kanun döneminde ırza tasaddi deniyordu buna. Yani vücuda duhul olmaksızın, organa veya sadece cisim sokulmaksızın gerçekleşen cinsel davranışlar bunlar. Bu gibi durumlarda suçun takibi şikayete bağlı. Neden? Çünkü mağdurun istemediği durumlarda, özellikle ikinci kez, üçüncü kez travmatize olması istenmediği durumlarda mağdurun mahkeme önüne çıkması istenmiyor. Ya da mağdur böyle bir şey bırakıyor. Bunun dışında yine 102. madde 2. fıkrasında bu sefer nitelikli cinsel saldırı suçu söz konusu olduğunda eşler arasında işlenen nitelikli cinsel saldırı suçunda da suçun takibi şikayete bağlı kılınmış. Bu eleştiriliyor ama böyle bir vaka var. Kanun böyle düzenlenmiş. Dolayısıyla eşler arasında gerçekleştirilen nitelikli cinsel saldırı suçu söz konusu olduğu zaman, böyle bir eylem söz konusu olduğu zaman da mağdur eşin şikayeti üzerine bu suç Soruşturmaya veya kovuşturmaya tabi tutuluyor diyelim. Şimdi baktığımız zaman 73. maddede soruşturması ve kovuşturması şikayete bağlı suçlar ile ilgili düzenleme bakımından şöyle bir düzenleme yapılmış. Denmiş ki soruşturulması ve kovuşturulması şikayete bağlı olan suç hakkında yetkili kimse 6 ay içinde şikayette bulunmadığı takdirde soruşturma ve kovuşturma yapılamaz. Yetkili kimseden kastedilen suçtan zarar gören kişi. Şimdi dolayısıyla ilk başta kanun koyucu bize bir şikayet süresi gösteriyor. Diyor ki eğer şikayet tabi suç, suçtan zarar gören tarafından 6 ay içerisinde şikayet edilmezse o vakit artık bu suçla ilgili hiçbir zaman soruşturma ve kovuşturma yapılamayacak. Fakat burada bir şey var. Onu da hemen ifade edeyim. O da şu. 6 aylık süre ne zaman başlayacak? Şimdi 6 aylık süre ne zaman başlayacağı söz konusu olduğunda şikayet hakkı kavramı da gündeme geliyor. Şimdi baktığımız zaman kanun koyucu diyor ki bir kimse, ikinci fıkraya bakın, şikayet hakkı olan kişi fiili ve faili öğrendiği andan itibaren 6 aylık süre başlayacak. Şimdi dolayısıyla şikayet hakkının başlama anı ile şikayet süresinin başlama anı her zaman aynı değil. Yani kişi şikayete tabi suçun mağduru olduğu andan itibaren, bu suçtan zarar gördüğü andan itibaren şikayet hakkı doğuyor. Ama eğer kişi fiili öğren, sonuçta fiil kendisine karşı işlem ama faili öğrenemedi, o zaman şikayet süresi başlamıyor. Dolayısıyla kanun koyucu şikayet süresi olan 6 ayı failin ve fiilin öğrenildiği tarihten itibaren başlatıyor. Ve bu süre içerisinde şikayet gerçekleşmezse o zaman artık bu hak düşürücü süre olarak adlandırıyoruz. Artık bu suçla ilgili olarak şikayet yapılamıyor ya da bu suçla ilgili işlemler, ceza muhakemesi işlemleri yerine getirilemiyor. Şimdi burada şunu hemen ifade edelim. Kanun koyucu son dönemde bu 6 aylık sürenin dışında bir süre daha öngördü. Neden? Çünkü şunu istemedi kanun koyucu. Tamam, kişinin şikayet hakkı doğdu. Fiili öğrendi fakat bir türlü faili öğrenemiyor. Ve bir türlü de 6 ay başlamıyor. 6 ay başlamadığı için de potansiyel faile ya da potansiyel şüphelinin üzerinde bir kılıç sallanıyor. Her an o kılıç kafasına inebilir. Çünkü bir türlü süre başlamadığı için dolmuyor. Şimdi bunun üzerine kanun koyucu TCK 73'ün ikinci fıkrasına şöyle bir cümle getirdi. Dedi ki ancak soruşturulması ve kovuşturulması şikayete bağlı olan hakaret suçu bakımından şikayet süresi her ne surette olursa olsun fiilin gerçekleştiği tarihten itibaren 2 yılı geçemez. Bakın dikkat edin. Sadece hakaret suçu bakımından, o da şikayet tabi hakaret suçu bakımından Maksimum 6 aylık sürenin dışında maksimum bir 2 yıllık süre getirdi kanun koyucu. Dolayısıyla eğer suçtan zarar gören kişi fiili öğrendi belki ama faili öğrenemedi. 6 aylık süre bir türlü başlamadı ama totalde toplamda 2 yıllık süre geçerse o zaman hakaret suçu bakımından yine bu suçtan dolayı soruşturma kovuşturma işlemleri yapılamayacak, başlayamayacak. Burada bir şey söylemem lazım. O da şu. Ne şikayet edilecek? Her ne kadar şikayet süresinin başlaması için mutlaka fiilin dışında failin de öğrenilmesi gerektiğinden söz etse bile şikayet edilen şey fiildir. Şikayet edilen şey fiildir ve fiilin nasıl nitelendirildiği, nasıl tanımlandığı, nasıl tavsif edildiği, vasıflandırıldığı önemli değildir. Dolayısıyla kişi başına, yani hukuk bilgisi olmayan bir kişiden bahsedelim, öyle düşünelim. Bu kişi gidip de şikayet mercilerine, ki o da CMK 158'e düzenlenmiş, onu da görürüz. Fakat şikayette bulunacağı makam veyahut da kişilere gidip de başına gelenleri anlattığı andan itibaren şikayet koşulu yerine gelmiş olur. Bunun hangi suçu teşkil ettiği, nasıl kanunda düzenlendiği o artık hukuk insanlarının bileceği iş. Onu yani diyelim ki ben başıma gelen şeyi dolandırıcılık olarak anlattım. Halbuki suç güveni kötüye kullanmak. Ben başıma gelen hırsızlık olarak anlattım. Halbuki dolandırıcılık. Şimdi şikayet tabi olduğunu varsayarak konuşuyorum. Dolayısıyla böyle durumlarda sen bunu dolandırıcılık olarak şikayet ettin ama bu dolandırıcılık değildir deyip de yapılan şikayeti geçersiz kılmak mümkün değil. Tamam. Şimdi fiilin şikayet edilmesinden kaynaklı olarak bir takım kanun koyucu sonuçlar ya da bir takım hususlara yer vermiş. Onlardan bir tanesi de 5. fıkra. Şimdi 5. fıkraya baktığımız zaman diyor ki iştirak halinde suç işlemiş sanıklardan biri hakkındaki şikayetten vazgeçme diğerlerini de kapsar. Şimdi bakın, bir suçun iştirak halinde işlenmesinin ne olduğunu biliyorsunuz. Tamam mı? Dolayısıyla tek bir fail var, yardım eden var, azmettiren var vesaire. Şimdi dolayısıyla eğer bir suç hakkında, yani işlenmiş olan suç teşkil eden fiil hakkında şikayette bulunulursa bu fiil işleyen herkesi bağlar. Aynı şekilde eğer ben dedim ki mesela A, B, C 3 kişi tarafından işlenen bir suç söz konusu. A fail, B de C de yardım eden ya da şerik. Dedim ki ben C'yi çok seviyorum. Dolayısıyla fiili şikayet ettim. Aslında C'nin ben burada başına bir şey geleceğini düşünmüyorum ama C de fiille bağlantılı olduğu için o da hakkında soruşturma başlatılan kişi oldu. Şüpheli durumuna geldi. Ben C hakkındaki şikayetimden vazgeçiyorum.
Şimdi yapılabilir mi bu? Kanun diyor ki hayır, yapılamaz. Çünkü senin şikayet ettiğin şey C veya A veya B değil. Her ne kadar şikayet ederken ben A yaptı B yaptı desem de fark etmiyor. Eğer fiilin işleyişine A ve B'nin yanında C de katılmışsa şerik olarak, suç ortağı olarak, o zaman ben C hakkındaki şikayetten vazgeçtiğim zaman fiilden vazgeçmiş olacağım. Yani fiilin şikayetten vazgeçmiş olacağım ve A ve B'ye de bu sirayet edecek. Kanun koyucu bize bunu söylüyor. Bir şey daha söyleyeyim. Onun sonrasında gerekli yeri geldiği zaman tekrar söz alırım. O da şu. Ben kişiyi ya da fiil hakkında şikayette bulundum. A'yı şikayet ettim. A'nın işlemiş olduğu fiili şikayet ettim. Sonra soruşturma başladı. Bir, ben şikayetten ne zamana kadar vazgeçebilirim? Ya da geri alma, vazgeçme, iki ayrı kavram da kullanılıyor. Şikayetten kanun koyucu vazgeçme demiş. Ne zamana kadar vazgeçebilirim? Şimdi kanun koyucu burada bir şey yapmış, düzenleme yapmış. Demiş ki 4. fıkrada, kovuşturma yapılabilmesi şikayete bağlı suçlarda kanunda aksi yazılı olmadıkça suçtan zarar gören kişinin vazgeçmesi davayı düşürür ve hükmün kesinleşmesinden sonraki vazgeçme cezanın infazına engel olmaz demiş. Şimdi buraya dikkat etmenizi rica edeceğim. Bununla dikkat edeceğim hususlardan bir tanesi şu. Soruşturmadan bahsetmiyor. Ben şikayette bulundum. Soruşturma başladı. Vazgeçemeyecek miyim? Vazgeçersem ne olur? Şimdi biz şunu söylüyoruz. Vazgeçebilirsiniz. Vazgeçerseniz kamu davası hiç açılmayacak. Kovuşturma olmadığı karar verilecek. Başlatılan bir soruşturma bakımından. Fakat kanun koyucu kovuşturmaya odaklanmış ve demiş ki kovuşturma evresinde eğer suçtan zarar gören kişi, şikayette bulunmuş olan suçtan zarar gören kişi şikayetten vazgeçerse düşme kararı verilir. Mahkeme hüküm vermişse ve hüküm kesinleşmişse o vakitte vazgeçme cezanın infazına engel olmaz demiş. Şimdi bir kovuşturmanın ne demek olduğunu bir şekilde görmüşsünüzdür, duymuşsunuzdur. Kovuşturma dediğimiz zaman iddianamenin kabulünden hükmün kesinleşmesine kadarki dönemi anlıyoruz. Kovuşturma evresi bu. Dolayısıyla kovuşturma evresindeki vazgeçme dendiği zaman sadece ilk derece mahkemesini anlamamak lazım. Ya da hüküm kesinleşmesi dendiği zaman ilk derece mahkemesi tarafından verilen kararı anlamamak lazım. Ama ilk derece mahkemesi önünde dava açılmış ve fakat suçtan zarar gören vazgeçmiş, o zaman mahkemenin vereceği karar düşme kararı. Ne değil? Mahkumiyet değil, beraat hiç değil.
Hüküm kesinleştikten sonra ise artık vazgeçmenin bir anlamı yok diyor kanun. Bir tek İslam Çek Kanunu'nda var. Ama bakın bu noktada yok. Hüküm kesinleştikten sonra ben istediğim kadar vazgeçeyim, ceza infaz edilmeye devam ediyor. Şimdi bu bir. İkinci husus ne? İkinci husus şu. Kişi hakkında, yani şikayette bulunan ve yargılanmakta olan kişi hakkındaki şikayetten vazgeçildiği vakit düşmeye karar verilecek ya. Şimdi kendinizi suçu işlememiş olan, masum fakat hakkında böyle bir iftira atılmış olan kişi olarak düşünün. Birisi sizin hakkınızda bir şikayette bulunuyor. Siz mahkemeye çıkıyorsunuz, yargılanıyorsunuz. Amacınız ne? Tek amacınız aklanmak, beraat etmek. Fakat kişi tırnak içerisinde adeta dalga geçer gibi diyor ki ben vazgeçtim. Ben senin hakkındaki şikayetten vazgeçtim. Mahkeme ne karar verecek? Düşme karar verecek. Ve düşme esasında çözmüyor, halletmiyor. Yani beraat değil. Mahkeme vermiş olduğu ceza muhakemesi şartı gerçekleşmediğinden dolayı ben devam edemiyorum. Düşmeye karar veriyorum anlamına gelen bir karar. Vazgeçmenin gerçekleşebilmesi için sanığın bunu kabul etmesini arıyor. Yani ancak sanık kabul ederse vazgeçme bir anlam ifade ediyor ve bunun sonucu düşmeye karar veriyor. Eğer sanık suçtan zarar görenin ya da şikayetçinin, katılanın şikayetten vazgeçmesi sonrasında bunu kabul etmezse, ben vazgeçmeyi kabul etmiyorum derse kamu davası devam ediyor. Ve ondan sonra mahkeme ne karar verecekse ona göre bir karar veriyor.
Şimdi şikayet hakkında çok geniş kapsamlı, esaslı bilgi edindiniz. Ceza muhakemesi hukuku bakımından da şikayetin çok önemli bir kurum olduğunu tekrar vurgulayalım. Bir fiil var, suç teşkil ediyor. Ve kanun koyucu bir fiili suç teşkil edip yapması için, suç haline getirmesi için kamuya zarar veren bir fiil olduğu için suç haline getiriyor. Fakat şikayete tabi suçlarda eğer suçun mağduru olan kişi ben şikayetçi değilim derse, şikayet etmezse soruşturma yapılamıyor, bazen de kovuşturma yapılıyor. Yani dava açılamıyor. Neden? Böyle bir düzenleme neden kabul edilmiş? Sinan Hoca bunu çok güzel anlattı. Ama bir de şöyle düşünün şimdi. Bir yerde kişinin ben şikayetçi değilim dediği takdirde dava açılmıyor. Ama şikayetçiyim derse dava açılıyor. Yani bir şu oluyor. Kişinin, mağdurun eline bırakılmış olan bir durum var. Şikayetçi olup olmamakta tamamen muhtar. Yani bu nedenle bazıları şikayeti bu yönüyle eleştiriyorlar.
Yalnız biz Prünter'den gelen bir alışkanlıkla ve Sinan Hoca'nın da söylediği gibi ikinci zarara önem veriyoruz. Bir kişi bir suçtan dolayı bir zarar görmüştür. Ama suçun aleniyete çıkması, herkes tarafından öğrenilmesi ikinci bir zarar daha doğurabilir. Bu gibi hallerde biz kişiye bir şikayet hakkı verilmesini doğru buluyoruz. İşte cinsel suçlardaki örnek de bunun en bariz misalini teşkil ediyor. Şimdi ceza muhakemesi hukuku açısından şikayetin bir 158. maddedeki durumu var. Ceza Muhakemesi Kanunu 158, maddeyi bir gösterelim, 158. maddeyi.
Allah.
Şikayetin,
Görebiliyor musun? Göremiyorsun. Benim kapımı engelliyor çocuklar.
yok ben buradan görüyorum.
Yok, çocuklar da
Ha, çocuklar da görüyor.
var mı hepinizin kanunu?
Evet. Şikayetin kamu makamlarına yapılacağını, nerelere yapılacağını falan düzenliyor. Fakat 158.6 önemli. Eğer bir ihbar veya şikayet yapılmışsa ve bu ihbar veya şikayetin hiç delilsiz olarak yapıldığı hallerde veya konusu suç teşkil etmediği hallerde soruşturma yer olmadığı kararı verilmesi gerekiyor ki bu 2017 yılında kanuna giren bir husus. 7. fıkra çok önemli. Şikayet şartının gerekli olduğu kovuşturma evresinde öğrenilmişse açıkça şikayetten vazgeçmediği takdirde davaya devam edileceği şeklinde bir düzenleme de var 158 son fıkrasında. Şikayetin ceza muhakemesi hukuku açısından rol oynadığı diğer bir hal uzlaştırma. 253. maddeye bakalım hemen. Soruşturulması ve kovuşturulması şikayete bağlı olan suçlarda uzlaştırma yolu açık. Uzlaştırma kurumunda suçun şikayete bağlı bir suç olması onu uzlaştırmalık hale getiriyor. Fakat 253. maddede ayrıca tek tek sayılan suçlar da var. O suçların da şikayete bağlı olduğunu görüyoruz. Sinan Hocanızın bahsettiği bu yeni değişikliği de mutlaka kafanıza iyi yerleştirin. Hakaret suçlarında fiilden itibaren 2 yılı geçemeyen bir değişiklik yapıldı kanunda. Bu da yeni bir unsur olduğu için hukukta bunu mutlaka sınavda falan sormamız mümkün. Değişiklik nedir diye bu konuda. Ben şimdiden de size bir tüyo vermiş olalım sınavla ilgili.